Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ereğli ve İsdemir'in getirdiği çok iyi bilançoların analiziyle birlikte demir çelik sektörüne genel bir bakış atmaya çalışacağız. Oldukça önemli verilerimiz, oldukça önemli haberlerimiz var bugün aslında ve bizim demir çelik tarafında hem Ereğli ve İsdemir hem de tüm demir çelik sektörü tarafında yükselişi beklememiz için gerekli olan 7 tane önemli kriterimiz var. Bunların hepsini birlikte konuşacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam bir adet beğeni ve bir adet yorum bırakmayı unutmamanız. Aynı zamanda Katıl Kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirirseniz bu akşam Katıl Kademe 4 tarafına yükselişi başlayacak hisseler adlı bir video yüklenecek. Ona da erişebilirsiniz. Önümüzdeki haftaki canlı yayınlara da erişebilirsiniz. Katıl üyeliklerinizi aktif hale getirdiyseniz hemen videomuza başlayalım. Öncelikle Ereğli ve İsdemir tarafında toparlanma sinyallerini görüyoruz. Şimdi burada bilançoların içerisine biraz bakalım. Sonra zaten yorumlarımı sizle paylaşacağım. Bu yorumlarımın en başında da nasıl faizler %50'den %47,5'a indirildiğinde, yani bir kademe faizlerde düşüş olduğunda sizlere borsa yeni bir rekora, yeni bir ralliye koşmayacaktır, hemen acele etmeyin dediysem bugün Ereğli ve İsdemir için de aynı şeyi söyleyeceğiz. Evet, güzel gelen bir bilanço görüyoruz. Fakat nedenlerini de anlatacağım. Bu bilançonun neden bu kadar iyi geldiğini de anlatacağız. İyiye giden bir demir çelik sektörü, iyiye giden bir Ereğli İsdemir var. Ama bu demek değildir ki bugün bir ralli başlayacak ve 6 ay süren sonsuz bir yükseliş yaşatacak. Böyle bir durum yok. Hafif hafif yukarı gideceği için sizler düşük seviyelerden kademelerinizi atabildiyseniz artık bir miktar yeni ekleme yapmadan beklemeniz daha sağlıklı olacaktır. Özellikle aşağı taraflardan 22-23 liralar bandından alımlar yapabildiyseniz artık buradan sonra beklemeniz yeterli olacaktır diyelim. Şimdi bilançomuzun içerisine geldiğimizde 2023 yılının tamamıyla 2024 yılının tamamının değerlendirildiğini unutmayın. Fakat burada bakın yukarıda da yazdığı gibi finansal tablolarda kullanılan para birimi dolar olduğu için enflasyon muhasebesine tabi olmuyorlar. Fakat dolar 2024 yılında, yani bir senede hemen hemen %20 yükseldi. TÜİK verisiyle sadece ENAG verisini karıştırmadan TÜİK verisiyle baktığımızda ise enflasyon %44 yükseldi. İster %50, ister %60, ister %30 kabul edebilirsiniz ama resmi veride %44'ü görüyoruz. Fakat dolar %20 yükseldiği için aslında bu düzenleme oranının ya da enflasyon muhasebesinin bir %20 daha üzerinde olduğunu, yani aslında bu bilançonun 2024 bilançosunun %20 daha aşağıda olması gerektiğini de unutmayın. Neden? Çünkü dolar enflasyonun altında kaldığı için, dolarla düzeltilenlere de enflasyon muhasebesi uygulanmadığı için bugün geldiğimiz noktada aslında bilanço %20 daha şişik gözüküyor. Neye nazaran? Enflasyon muhasebesine nazaran. 2 yıl önceye gittiğimizde ise böyle bir durum söz konusu değildi. Çünkü öyle bir yasa yok. Şimdi baktığımızda satışlarını çeyreklik bazda arttırabiliyor ve yıllık bazda da arttırabiliyor. FAVÖK'ünü yıllık bazda arttırabiliyor. 16-17 milyarlardan 21 milyarlara geliyor ama çeyreklik bazda arttıramıyor. Burası çok negatif bir durum.
Çeyreklik net karını ise %234 arttırıyor yıllıkta. Çeyreklikte baktığımızda da 800 milyondan 2.7 milyara çıkıyor. Ama yeni rekor bir çeyreklik kar değil. Yani şurada şunu görüp de %234 ne demektir? Hemen hemen 3,5 kat demektir. 3,5 katına çıkartmış net dönem karını, o zaman en yeni, en rekor bilanço bu demeyelim. Çünkü zamanında tek çeyrekte 8 milyarlık çeyreklik net kar, 5.6 milyarlık çeyreklik net kar yazabiliyordu. Burada yazdığı 2.7 milyar yeni bir rekor değil ama bir önceki bilançoya göre agresif bir artış olduğu için yine olumlu kabul edebileceğimiz sinyallerden bir tanesidir. Şimdi birazdan gelir tablosuna gideceğiz ve neden bu FAVÖK'e yansımadığını, net kâra yansıdığını da birlikte konuşacağız. Buradaki bizim en önemli inceleyeceğimiz nokta, birincisi şirketin yazdığı satışlar 200 milyar, şirketin piyasa değeri 164 milyar. Yani piyasa değeri satışları 0.7'ler civarındaki birin altındaysa muazzam kabul ediyoruz. Diğer taraftaysa şirketin öz kaynakları, yani borçtan arındırılmış varlığı 236 milyar lira. Bakın 236 milyar lira şirketin borçtan arındırılmış varlığı var. Şirketin piyasa değeri 164 milyar lira. Yani burada öz kaynaklarının çok kuvvetli olduğunu, zaten piyasa değeri defter değerinde 0.69'la gördüğünüz gibi birin altında kaldığını görebiliyoruz. FK'sı FD FAVÖK'ü gayet iyi. Fakat kar marjlarında net kar marjı hariç ne FAVÖK marjının ne de brüt kar marjının yukarı dönmediğini, öz kaynak karlılığının yukarı dönmediğini rahatlıkla görebiliyoruz. Aynı şekilde baktığımızda cari oran biraz iyi durumda, kaldıraç oranı iyi durumda diyebiliriz ama karlılıklarda net kar marjı haricinde iyiye bir gidişat şu an için en azından gözükmüyor. Şimdi burada bizim inceleyeceğimiz noktalarda satış gelirleri 204 milyar 147 milyar bir önceki yıla göre. Brüt kar da çok iyi seviyelere getirebiliyor kendini. Faaliyet karına geldiğinde de özellikle diğer faaliyet geliri giderleriyle burayı çok iyi domine edebiliyor. Diğer bütün genel yönetim gideri ve pazarlama satış dağıtım giderlerini diğer faaliyet geliriyle tolere edebiliyor ve 21 milyar son dönemin, son 1,5 senenin en iyi faaliyet karını yazıyor. Fakat kalemleri aşağı indirdiğimiz zaman işte esas faaliyet dışı finansal gider dediğimiz 12,5 milyarlık bir gider ödediğini görüyoruz. Bunun devrede olmasıyla birlikte şirketin karlılığı çok büyük ölçüde eriyor ve eridiği için de işte bunun üzerine vergi çıktıları da yapıldığında 14 milyarlar seviyesine geliyor. İşte bu yüzden sizlere birazdan 7 tane madde söyleyeceğim demir çelik sektörünün gelişebilmesi için. Bunlardan bir tanesi de faizlerin düşmesi ve finansman maliyeti dediğimiz kalemin, esas faaliyet dışı finansal giderler kaleminin törpülenmesi ve düşmesi olacaktır. Aynı örneğe İsdemir tarafında da bakabiliriz ama bilmeyenler için öncelikle şunu hatırlatayım. İsdemir dediğimiz şirket tamamen Ereğli Demirçelik'e aittir. Hemen isterseniz örnekle de bir bakalım. Bakın şirketin, yani İskenderun Demirçelik bu şirket. İskenderun Demirçelik'in ortaklık yapısına baktığımız zaman %5'inin halka açık olduğunu, %94,87'sinin Ereğli Demirçelik'e ait olduğunu görebiliyoruz.
Yani İsdemir aslında bir Ereğli'nin neredeyse %100 iştirakı, %95 oranında iştirakidir. O yüzden birbirleriyle korele hareket ettiklerini zaten bilmemiz gerekiyor. Keza İsdemir'in bilançosunun da gayet güzel olduğunu, hatta FAVÖK'ünü arttırması ve net karda rekora gitmesiyle Ereğli'den daha iyi bir bilanço getirdiğini de söylemem gerekiyor. Şu günkü analizlere baktığımızda İsdemir Ereğli'den daha iyi bir bilanço açıklamış. Zaten kar marjılıklarında da bunu rahatlıkla görebiliyoruz. İsdemir'in bilançosu Ereğli'den daha iyidir dememiz gayet mantıklı, gayet rasyonel olacaktır. Fakat hatırlatmayı tekrar yapıyorum. İyi bir bilanço gördük diye aralıksız bir rally başlamayacaktır. Aynı faiz indirimlerinde söylediğim gibi bir kademe alışlar yapılabilir ama kontrollü hareket edeceğiz. Şimdi bizim yükselişleri görmemiz için, demir çelik sektörünün topyekün ileriye doğru hareket edebilmesi için, özellikle 2021-2022'den beri yıkılan bu demir çelik sektörünün topyekün yükselişe başlayabilmesi için hangi parametrelere odaklanacağız? Gelin birlikte bakalım. Birinci noktada Trump'ın bazı ülkelere sağlanan çelik muafiyetini kaldırmasıyla birlikte Türk şirketlerinin bunu pozitif değerlendirdiğini biliyoruz. Yani konjektürel ilk açıklamanın Türk çelik şirketleri, demir çelik şirketleri için pozitif olduğunu biliyoruz. 1. 2. Dolar euro paritesinin, düzeltiyorum, euro dolar paritesinin, ters söylemiş olduk, mutlaka yukarı doğru hareket etmesi gerekiyor. Çünkü Ereğli gibi şirketler Avrupa'ya ciddi miktarda satış yapıyorlar. Fakat iç maliyetlerini dolar bazlı arttırıyorlar. Bu nedenle euro dolar arasındaki mesafe artarsa, örneğin 1 euro 1,5 dolar etmeye başlarsa, o zaman aslında ne olacak? Euro daha değerli hale geldiği için Ereğli'nin sattığı üründen aldığı para daha değerli olacak. Dolar da daha düşük kaldığı için euroya göre içerideki maliyetleri o minvalde, o nispette azalmış olacak. O yüzden euro dolar paritesinin artması 2. 3. Euro'nun doğrudan yukarıya hareket etmesi. Euro'nun 45 olması, 50 olması, 60 olması tabii ki Ereğli'nin nominal bazlı bilançosuna daha pozitif etki sağlayacaktır. 4. Faizlerin inmesiyle iç piyasa talep artışı, finansman maliyetlerinin düşüşü çok önemli etkileri sağlayacak yine iki tane farklı parametredir. Tekrar söylüyorum, faizlerin inmesiyle birlikte iç piyasada talep artacak ve finansman maliyetleri düştüğü için biraz önce incelediğimiz esas faaliyet dışı finansal gider kalemi rahatlamaya başlayacak. 5. Avro bölgesindeki talebin artması gerekiyor. Avro bölgesindeki talebin artması için de Almanya başta olmak üzere Avro bölgesindeki diğer ülkelerin yavaş yavaş büyüme iştahına, büyüme agresif hareketlerine girmeye başlamaları. Bunun için de enflasyonun tam olarak kontrol altına alınıp faizlerin iyice düşmesi gerekiyor. Avro bölgesi büyürse talep artar. 6'ya geldiğimiz zaman Türkiye iç pazarı, Ukrayna ve Suriye'nin yeniden inşası ile talep ve ciro artışları olacağını görüyoruz. Bu da önümüzdeki dönemde demir çelik şirketine pozitif etki sağlayacak 6. maddedir. 7. ve son maddeye geldiğimizde emtia fiyatlarının artması reel olmasa da nominal olarak pozitif etki sağlayacaktır. Yani demirin ton başı fiyatı, çeliğin ton başı fiyatının artması aslında baktığımızda bizlere reel bir büyüme sağlamaz. Ama nasıl ev fiyatları arttığı zaman normalde GYO şirketleri ne kadar fazla adet ev sattığıyla yargılanması gerekirken nominal bazdaki etkiler de pozitif kabul ediliyor. Ve bugün araç fiyatları ikiye katlansa otomotiv şirketleri de ne yapıyor aslında? Hisselerin değerleri artmış oluyor.
Ciroları artmış oluyor. Aslında kaç adet sattığı geçen sene ve bu sene kaç adet satacağı noktası daha önemli olsa da reel büyüme yanında nominal büyümenin de faydası olduğunu biliyoruz. Bu yüzden emtia fiyatlarının, yani demir çelik fiyatlarının nominal bazda artması da Ereğli ve İsdemir'i topyekün demir çelik sektörünü yukarı yönlü taşıyacaktır. Bu 7 maddeyi bu yüzden dikkatlice kontrol etmeliyiz. Zaten şu anda gördüğümüz bazı durumlar var. Örneğin 1. madde, örneğin 4. madde, 6. ve 7. maddeler zaten bizim uzun vadede gerçekleşmesini %100 oranında beklediğimiz maddelerdir. Tabii ki belki şaşma payları olabilir ama %100 oranında bunların gerçekleşeceğini aslında düşünüyoruz. Bu bağlamda baktığımızda Ereğli'de iyi bir bilanço, İsdemir'de daha iyi bir bilanço ve demir çelik sektöründe bir toparlanma görüyoruz. Kademe kademe alışlarımızı yaptıktan sonra orta uzun vadeyi beklemek sağlıklı olacaktır demir çelik şirketleri tarafında diyebiliriz. Videomuzun sonuna gelirken akşamki Şubat ayı yükselecek hisseler videosunu kaçırmamak, canlı yayınları kaçırmamak için katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirin. Bir adet beğeni, bir adet yorum ve abone olmayı da unutmadıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.